Asfalt nemli. Yeni ağlamış demek.
Ne tarafa?
Efendim bir anket yapıyorduk da.
Nedir?
Opet Ultra Force'la ilgili. Buyurun lütfen. Opetçiyiz galiba.
Evet öyleyiz.
Faruk Etmez. Farketmez Petrol Anonim Ortaklık ve Limited Edition. Şimdi şöyle. Opet Ultra Force. Yani geçmişten günümüze zihnimize kazınan asfalt ağladı. Veyahut da burada chartta anlatıyorum. Alırım anahtarını Mickey. Şimdi gerçekte acaba böyle bir şey var mı? Yani direksiyon hakimiyetiniz iyi.
Evet öyle derler.
Derler de asfalt şu anda tam olarak ağlıyor mu? Ağlıyor mu derken fark ediyor mu Opet Ultra Force? Bu tabii bu soru yalnızca.
Ben size bunu kestirmeden anlatayım mı?
Evet. Airbag'i açsam rahatsız olur musunuz? Çukur. Ama... Sol 3,5 sertelli tepe ortada.
Anlatabildim mi? Opet'se fark eder.
Buyurun bu sizin eseriniz.
Çok iyi değil mi?
Yok ya yanındaki söylüyor. Sağ 3, sol 5, tepe 100. Yanındaki söylemesi öyle gidemez ya.
Opet Ultra Force her yol koşulunda ultra performans, her kullanımda ultra temiz motor, her kilometrede ultra yakıt tasarrufu.
Evet. Sektörümüzde durumlar belli. Temiz tuvaletleriyle göz dolduran bir Opet'imiz var. Rakibimiz, saygı duyarız, bir şey diyemeyiz. Ama yani tuvaletleri işte mis gibiymiş, el değmiyormuş. Efendim, bizim tuvaletimiz açıldığı günden beri biz elimizi değmiyoruz. Bir şey dedik mi? Bakın, geçen sene taktığım Wi-Fi'yim. Buyurun burada alarm sistemim. Tehlike anında. Müzik sistemim. Yani arkadaşlar bir tuvalette ne varsa bizde daha fazlası var. Çekimdeyim şu an. Bakın. El değiyor muyum? Hayır. El değmiyorum. Ve soruyorum Opet'teki arkadaşlarıma. Biz tuvalete giren misafirlere mandal veriyoruz arkadaşlar. Opet'te mandal var mı sorusunun cevabı yok. Daha neyini konuşuyoruz artık? Konuşmayalım. Yani evet iyi niyetli bir şeyler yapıyorsun Opet ama o kadar fark ediyor mu? Etmiyor. Yani benim için fark etmez. Temiz tuvalet. El bile değmiyor kapılara.
Şuraya bak ya. Ya Opet'in verdiği hizmeti biz ancak teleskopla takip ediyoruz ya. Kadın gücü temiz tuvaletler ultra market. Ultra market ne şimdi ya? Abi adamlar uçtu uçtu vallahi. Yani neler neler yapıyorlar, neler neler yapıyorlar ya.
Ne oldu abi?
Opet'i diyorum. Git teleskoba bak. Bizim bu adamlarla yarışmamız mümkün değil oğlum. Mümkün değil. Ha, çok da o kadar da fark ediyor mu o da ayrı konu.
Demek ki fark ediyormuş Faruk Bey.
Seninle bu konuyu tartışırım. Ne fark ediyor?
Affedersiniz.
Buyurun efendim. Fark etmez petrol. Hoş geldiniz efendim.
Opet ileride mi acaba?
Efendim Opet bizden bayağı ileride.
Yani biz Opet'ten bayağı gerideyiz.
Teşekkür ederim, iyi günler.
Aferin Necmi. Sektördeki durumumuzu çok güzel ifade ettin.
Abi sen Opet ileride deyince... Fark etmez petrol. Opet'e gider. Opet'e gider.
Opet'e gider yapıyorlar. Bizimle alakası yok. Bizim için fark etmez oğlum.
Abi gazeteyi gördün mü?
Ne diyor?
Opet Cem Yılmaz'la anlaşmış.
Cem Yılmaz mı? <laughs> Güldürme beni ya. Cem Yılmaz mı kaldı oğlum? Eski gazetedir o. Ne Cem Yılmaz'ı ya?
Reklamlar başlayınca görürüz.
Neyini göreceksin? Ne yapacak Cem Yılmaz? Cem Yılmaz'ın yapacağı ne? Tipten tipe girecek, komik laflar söyleyecek. Bu mu?
Ne oldu, biraz gerildiniz Faruk Bey?
Ben ne gerileceğim aslanım? Neyine gerileceğim? Cem Yılmaz çok dar bir kitleye hitap eden bir adam. Ben fark etmez petrolüm oğlum. Ben sessiz kalabalıkların sığınığıyım. Ben teleskopla Opet'e bakacağım biraz.
Bak, bak bakalım fark ediyor mu?